Gökyüzündeki sessiz yoldaşın karanlık sırları var mı? Bölüm 15. Ay, dünyanın gizemli yol arkadaşı. Dünyanın uydusu Ay, gökyüzünde bize her gece göz kırpan sessiz bir yoldaş. Ama onun hakkında sandığınızdan çok daha fazla garip ve büyüleyici sırlar var. 1. Ayın oluşumu, dev çarpışma teorisi. Ay, milyarlarca yıl önce dünyaya çarpan dev bir gezegen parçasından oluştu. Bu dev çarpışma, dünyanın kabuğunun bir kısmını koparıp Ay'ı oluşturdu. 2. Ayın yörüngesi garip ve değişken. Ay her yıl dünyadan yaklaşık 3,8 santimetre uzaklaşıyor. Ayrıca ayın yörüngesi tam bir daire değil, hafif eliptik ve bu da gelgitleri etkiliyor. 3. Ayın karanlık yüzü. Gizemli ayın dünyadan asla görünmeyen bir yüzü var. Yani hep gizemini koruyor. Orada henüz keşfedilmeyi bekleyen sırlar saklı. 4. İnsanlar Ay'da yürüdü. 1969'da Apollo 11 ile Neil Armstrong, Ay'a ilk ayak basan insan oldu. O an, insanlık tarihindeki en büyük keşiflerden biri olarak kayıtlara geçti. Ay, sadece gökyüzünde bir taş değil, insanlığın evrendeki yolculuğunun da simgesi. Sıradaki video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Güneş, hayat kaynağımız ve bilinmeyenleri. O yaşamımızı mümkün kılan dev bir yıldız.